Evet arkadaşlar, Asus K elli iki F dizüstü bilgisayarımızın ekranı geldi. Ekran değişimini yapacağız bugün. Güzel, korumalı bir paket olduğunu düşünüyorum. Sağında solunda herhangi bir darbe yok. Ekstra iki kutu içine paketlemişler. Güzel. Çünkü böyle hassas ürünlerin gerçekten kargosunun, paketinin güzel olması gerekiyor. Evet, havalı ambalaj naylonumuzun içine koymuşlar. Faturası da içinde zannederim. Evet. Tabii şu anda şaşkınlık yaşıyoruz. Ürün sitede gösterilen ürün değil. Ama şu anda şu kısım doğru olması sebebiyle şu floresan soketimizin olması bir yönden sevindirdi. Çünkü bir önceki siparişimizde başka bir firma yanlış bir ürün göndermişti. Floresan soketi yoktu burada.
Tabii şuradaki pin sayısı doğruysa neden olmasın, belki de başka bir versiyonudur L C D panelin, ama normal koşullarda şu bölge farklıydı sitede satışta bulunan ürünün. Neyse, artık test edip deneyeceğiz. Şurada biraz soket takarken bırakılan izler mevcut. Umarım ikinci el değildir. Ya da test etmek için belki de e, taktılar. Onu bilemeyeceğiz. Şimdi artık montaja geçebiliriz. Panelimizin yan çıtalarını vidalayalım. Birinci çıta, sağdaki çıta bu şekilde gelecek. Evet, gördüğünüz gibi. İkinci vida. Mıknatıslı bir tornavida seçerseniz rahat edersiniz. Şu şekilde. Birinci çıta tamam.
Evet, sıkıştırdık. Üst çıta laptopumuzun monitör kısmına monte edilecek şimdi. Panelimizi montajlamadan önce soketimizi takacağız. Soketi takmak için de ekranımızı bu şekilde ters çeviriyoruz. Soketimizin gireceği yer burası ve bu şekilde çalışma yapmamız lazım. Burada hassas davranmamız gerekiyor. Evet, şu anda girdi. Çok zorlamadan arkadaşlar, zaten soket tam olarak yerine denk geldiği zaman çok hafif bir ittirmeyle rahat bir şekilde girebilmesi gerekir. Şu anda zaten girdi, sonuna dayandı. Bu soketimizin herhangi bir tırnak açma veya kapatma yöntemi yok. Sadece ittirerek takıyorsunuz. Şimdi bundan sonrası bir bant işi. Üstünü bantlamamız gerekiyor. Daha önceden üstünde bulunan bandı da kullanabiliriz. Bu bandın yeterli olmadığını düşünüyorsanız farklı bir bant da kullanabiliriz. Piyasada kullanabileceğiniz, bulabileceğiniz şu şekilde alüminyum bantlar var. Şu şekilde göz kararı ayarlıyorum. Fazla da hantal olmasına gerek yok.
Bantlamadan önce son kez bir daha kontrolümüzü yapalım ve dikkatli bir şekilde yapıştıralım. Bu işlemi yaparken şunu da kurtaralım. Evet. Bantlama işlemi gerçekleşti. Şimdi kastırmadan, kabloları zorlamadan ters çeviriyoruz. Şurada bulunan soketimiz mevcut. Bunu takmamız gerekiyor. Evet, o soketimizi de taktık. Kamera soketi. Bunun dışında antenlere dokunmadık. Wi-Fi antenlerine dokunmadık zaten. Dikkatli bir şekilde monitörümüzü, panelimizi yerleştiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burada floresan soketi mevcut. Bunu da yerleştirdik. Zarar gelmeyecek şekilde bir bant yardımıyla da bantlayabilirsiniz. Üst çıtamızı da yerleştiriyoruz. Kablolarımızın zarar görmesine izin vermeden Evet. Üst çıtamız da yerleşti. Vida yerlerine zarar gelmeden oturdu. İsterseniz vidalamadan önce bu haliyle test edebilirsiniz. Olması gereken de budur zaten. Dizüstü bilgisayarımızın adaptörünü taktık. Ekranımızı bu şekilde bir test edelim. Power düğmesine bastık. Gördüğünüz gibi şu an bir sıkıntı görünmüyor. Sağlıklı bir şekilde panelimizin çalıştığını görmekteyiz. Bu haliyle montajımıza devam edebiliriz. Evet. Çerçevenin altında kalan vidalarımızı sıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. Toplam dört tane vidamız çerçevemizin üstünde olacak. Şu kısımları en son takacağım, köşeleri. Şu iki tarafta içeride kalması gereken vidalarımızı vidaladık. Şimdi çerçevemizin geri kalan kısmını yerleştirip Evet. Son iki tane vidamızı da menteşelerimiz hemen yanında. Tırnaklarını yerine geçiriyoruz. Şu kısımda da tırnaklarımız mevcut. Evet. Denememizi yapıyoruz. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Takılma yok. Vida kısımlarımızın Son sıkıştırmasını yaptıktan sonra da buralarda bulunan kare şeklinde vidaları saklayan plastik parçalar var. Bunları saklamıştık zaten. Bunları da yerine yerleştiriyoruz. Eğer yapışkanları gitmişse bunları çift taraflı bantla yapıştırabilirsiniz. Montaj yaparken çift taraflı bant kullanırsanız ince. Evet. Tekrar deneyelim. Evet, ekranımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.